Selam dostlar. Bugün size çok iğrenç birinden
Teşekkür ederim Christina ama hiç gerek yok. İzninle kendim anlatayım.
Ama...
Ahem. Merhaba değerli izleyiciler. Ben Hydrax Kralı Brian Inferna. Biyolojik olarak 25 ama aslen 525 yaşındayım. Epey güçlü bir büyücüyüm. Hatta Hydrax'ın yanı sıra Büyücüler Kralı olarak tanınırım. Tabii pek de sevinçle anıldığım söylenemez. <laughs> Çoğunlukla sakin birisiyim.
Gerizekalı şey.
En sevdiğim hobilerim kitap okumak ve klasik müzik eşliğinde çay saati yapmaktır. Kek yemeyi çok severim. Çikolatalı, sade, mozaik, meyveli, kakaolu ve karamelli. Bazen meraktan başka evrenlerden bulduğum ırkları melezleyip değişik türler ortaya çıkarırım. Christina ile epey iyi anlaşırız.
Kalıbına tükürdüğümün hayvan herif.
Hatta kendisi biraz naz yapar ve sürekli benden kaçar.
Manyak mısın nesi, git be.
<laughs> Ne kadar da sevimli. Özetle güce ve bilgiye fazla doyan birisi değilim. Kendinize iyi bakın. İblisleriniz bol olsun. <laughs>
Bitti mi?